Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere FPV hobisi için kullanabileceğimiz kullanışlı, işe yarar çanta önerisi yapacağım ve bunları inceleyeceğiz ve kendi kullandığım çantayı göstereceğim. Öncelikle FPV'de niye çanta lazım? Ya daha doğrusu kullanışlı bir çanta lazım. Çünkü FPV'de uçuşa gidiyoruz, etkinliğe gidiyoruz, başka bir yere gitmek gerekiyor, uçuş alanına gitmek gerekiyor. Bunları yaparken gözlük, kumanda, pil, drone'un kendisi, bunları taşımak gerekiyor ve olabildiğince kullanışlı bir çanta gerekiyor. Diğer ekipmanlar vesaire de aynı şekilde. O yüzden bir çanta önerisi videosu yapmayı düşündüm ve birçok kişi sordu. Ben de video yapmaya karar verdim. Bundan sonraki süreçlerde eğer istek olursa FPV için aksesuar ya da parça önerileri, parça incelemeleri yapmayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Şimdi öncelikle ucuz olandan başlayacağım. Daha sonra pahalı olana geçeceğim. Benim bu videoda iki çanta göstereceğim. Çünkü bu çantalar gerçekten tam tamına bu iş için çok iyi. Şimdi birincisi Instagram'da reklamlarda görmüşsünüz Quick Prep çanta. Bu çanta 1000 TL ve 45 litre. Doğru, 45 litre. Ben bu çantayı bizzat almadım arkadaşlar. Onu belirtmek isterim. Yani bizzat kullanmadım. Benzeri bende olduğu için bunu da incelemeye almayı düşündüm. Şimdi bu çantanın 3 renk seçeneği var. Siyah, gri, haki rengimiz. Bütün renkler de çok güzel. Bana kalsa siyah alırdım yani ya da gri alabilirdim. Her neyse. Şimdi bu çanta ne kadar? 1000 TL. Gerçekten 1000 TL çok ucuz bir rakam çanta ekipmanı için. Çünkü 1000 TL para değil hani gerçekten. Outdoor yani dışarı mekan için çanta olduğu söyleniyor. Çantanın şöyle sitede bir sorun var ama neyse. Şimdi çantaya bakıldığımızda şurada bir tane küçük bölme var. Burada bir tane bölme var ve burada yan yana sanırım iki bölme var veya bir. Yanlarda da şöyle çantayı sıkmak için askılıklar görüyorum. Şimdi bu çantayı aldığınızda nereye ne koyabilirsiniz? Kendi yerleşimden bahsederek sizlere fikir vermek istiyorum. Şimdi ben şu üst kısma tornavida ve cıvata kutumu koyuyorum. Bu sayede hani erişimim çok daha hızlı oluyor. Buraya USB kablolar, bant, ondan sonra başka böyle kablo dönüştürücüler, ND filtreler, bunları da en arka göze koyuyorum. Daha sonra bunun burada bir gözü varmış. Evet, o kısmı yeni fark ettim. Bir gözü var sanırım.
Aynen bir gözü var gibi duruyor. Şimdi bir göz olduğunu varsayacağım. Bu göze de kumanda ve gözlüğün kendi kutusuyla koyup üst üste yanlara da pilleri koyuyorum. Bu arada pil şarj cihazlarını da oraya sığdırabiliyorsunuz. Çünkü 45 litre çok ciddi bir litre rakamı. Sayısı daha doğrusu, rakam olmaz. Onun haricinde bu çantayı kullanmadım. Yine diyorum. Her neyse. Şimdi drone'u nereye koyacaksın? Drone'u çantanın içine koymak 5 inç ve yukarısı için hayal biraz. Ya da pervaneleri sökmek gerekiyor. Çantaları arkadaşlar buraya koyacaksınız. Yani drone'u birazdan göstereceğim şekilde koyup o strapleri ya da işte kayışları, kemerleri takacaksınız ve drone'unuzu sizin tutacak. Bu sayede drone dışarıda hem hoş duracak hem de pratik, hızlı erişimde olacak arkadaşlar. Bu çanta için yorumum bu şekilde. Kullanmadığım için gerçekten detaylı hani alınır alınmaz kalitesi nedir bilmiyorum. Ama kullanan arkadaşlar öneriyor. Firmayla da iletişime geçerek gerekli şeyleri yapabilirsiniz. Bu arada yorumları gayet güzel duruyor. Onu da es geçmemek istiyorum. Şimdi kendi kullandığım çantanın önce resim ve videolarını göstermek istiyorum. Daha sonra da kendisine geçelim. Şimdi burada benim çantam var arkadaşlar. Burada bir göz, burada bir göz, burada bir göz, burada bir göz şeklinde gözleri var. Aynen. Bu biraz bükülmüş böyle. Şurayla burası aynı bu arada. Yanlış olmasın. Yani burada iki tane büyük bölme, iki tane de büyük ve küçük olmak üzere bölmeler var arkadaşlar. Ve çantayı, drone'u gördüğünüz gibi bu şekilde iki stepten geçirmişim. Ve bu bana yürürken, sırtımdayken engel olmuyor. 7 inç drone. Şimdi siz bu çantaya kaç tane drone takabilirsiniz? 7 inçten yola çıkıyorum. 7 inç 4 tane takılabiliyor. Bir buraya, iki buraya. Birazdan onu da göstereceğim. Bir de diğer tarafa 4 tane drone'u rahatlıkla takabiliyorsunuz ki buraya 2 tane 5 inç'i üst üste rahatlıkla sığdırabilirsiniz. İç kısmı zaten çok geniş. Burada aynı şekilde bir görsel almışım. Burada da uçuş alanından bir görselim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağda da kullanıyorum yani aktif olarak. Evet, şimdi iki drone yerleşimi bu şekilde oluyor. Buradaki bölmelere strap'i geçirerek iki tane Mario 8 dediğimiz 8 inç drone'u sığdırabilmişim. Yanlara da birer tane sığdırabiliyorum. Burada aynı şekilde yine bu kaza <laughs> sonrası bir fotoğraf. Görseller bunlar. Şimdi videodan göstermek istiyorum sizlere. Şöyle çantamdan biraz şöyle yapalım. Görebildiğiniz gibi iki tane drone. Bu tabii çok pratik değil ama hani yürüme mesafesi için bence gayet okey. Yanlara koyarsanız çok daha kullanışlı oluyor. Onun haricinde çantayı detaylı gösterdiğim bir yer var mı? Var mı? Uçuş işleri bilmem ne yok.
Çantam bu şekilde. Şimdi bu çantayı nereden aldım ve kaç fiyat aldım düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Şimdi fiyat 2800 TL, uçuk bir rakam gelebilir ama FPV'de 15.000 liraya da çanta var arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum her neyse. Şimdi bu çanta askeri jandarma çantası olarak geçiyor. Hem askeri hem seyahat dağcı, kamp trekking, aklınıza ne geliyorsa. Çantanın niye geçmiyor bu? Ha. Çantanın yandan görünümü bu şekilde. İki tane büyük bölme, iki tane arkada bölme, şuralarda kayışlar, alt kısımda kayışlar ve ön kısımda da yine destekleyici kayışlar bulunuyor arkadaşlar. Bu sayede yük sizin omzunuza binmiyor. Ayrıca burada da bir bölme var. Onu belirtmek istiyorum. İç kısmında da yine burada da şurada bir bölme var. Burada bir bölme var. Bunun içinde de ayrı bir bölme var. Yani bayağı bölmeli arkadaşlar. Hani sığdıramadığım bir şey olmadı benim. Ben laptopumu da koydum içine aynı anda. Sığdı yani, bana mısın demedi. Bunu da aynı şekilde diğer renkleri var. Şöyle yeşil haki rengi var sanırım. Aynen bu haki. Bunu da düşünebilirsiniz. Tabii sizin zevkinize kalmış. Siyah mesela. Ben siyah olduğunu daha yeni öğrendim. Ben aldığımda yoktu. Siyah da çok hoş duruyor. Ben böyle biraz da çöl teması hoşuma gittiği için böyle bir şey aldım. Bu çanta bu şekilde ve kalitesi gerçekten orijinal bir ürün arkadaşlar. Quick Prep bundan biraz daha tasarımsal olarak farklı ama benzer çantalar. Bu çantanın yorum olması aldanmayın. Ben bunu Instagram'da reklamda gördüm. Alayım dedim, denedim dedim ve çanta ölümsüz arkadaşlar. Yani birçok ağır bir şey koydum. Yerlere koydum ettim falan, çok güzel. Su geçirmezlik konusu geçirir yani. Çok denemedim o konuyu. Burada yine şöyle yapışkan strap yapıştırabileceğiniz bölmeler var. Burada da aynı şekilde. Buradaki deliklerden de ip vesaire geçirebiliyorsunuz. Bu sayede hani çok rahat istediğiniz şeyleri takabiliyorsunuz. Arkadaşlar eğer iki tane 5 inçiniz varsa bir tane buraya bir tane buraya rahatlıkla takabiliyorsunuz. Yok ben yan tarafta istemem derseniz de arkaya strapleyebiliyorsunuz. Yani birçok seçeneği var. Bir tane daha çanta var. Onu bulamadım linkini ama o çantada sanırım 1000 küsur olması lazım. O çanta tek bölmeli. İçinde ayrı bölmeler var. İşte kumanda için ayrı, gözlük için ayrı. Ben o çantayı şahsen önermiyorum.
Çünkü gerçekten kumanda, gözlük, drone'dan ibaret değil bizim ekipmanlar. En azından ben kendim için konuşayım. Ekipman olur, çanta olur, alet, edevat olur, havya olur, lehim teli olur. Yani sonuçta uzak bir yere gidiyorsak bütün kötü ihtimalleri düşünerek, önlemini alarak gidiyoruz. Dediğim gibi bu çantaya sığdıramadım. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Yani siz rahatlıkla eğer birazcık bütçeniz varsa zorlayabiliyorsanız bu çantayı almanızı öneriyorum. Bu arada bu videoda hiçbir şekilde işbirliği vesaire yok. Bu tamamen bir kullanıcı önerisi üzerine çekilmiş video arkadaşlar. Yani bir sponsorluk durum vesaire de yok. Onunla bilgisini geçeyim. Çantalar bu şekilde arkadaşlar. İkisini de yorumla gelecek olursak ikisi de bence fiyat performans. Özellikle Quick Prep dediğim çanta 1000 TL fiyatı çok ucuz. Yani denemek için bile alınır. Ya da ikinci bir çanta, ikinci bir renk olsun diye. Bu şekilde. Ama dediğim gibi uzun ömürlü bir şey istiyorsanız orijinali almakta fayda var. Çünkü hani bunun kumaş kalitelisiyle bunun kumaş kalitesi ortada arkadaşlar. Yani bunun ne kadar ince bir kumaşa sahip olduğunu ister istemez buradan görebiliyorsunuz. Bu biraz daha böyle kalın kumaştan ya bazı yerleri örme hatta o şekilde yapılmış. Gördüğünüz gibi yani bu çantayı alıp yırtılma ihtimalini vesaire aklınızdan kaldırabiliyorsunuz diyeyim. Bunun 35 litre olan versiyonu da var. Buradan sırt çantası kısmına gelerek zevkinize ne uyuyorsa onu alabilirsiniz. Burada 45 litre farklı renk. Burada mesela 35 litre versiyonu var. Hani 5 inç uçuruyorsanız 35 litre olanı önerebilirim. Biraz daha şey olur. 65 litre var. Artık bu <laughs> 10 inç uçuranlar için herhalde. Onun haricinde böyle biraz daha sporcu görünümlü çantalar var. Vesaire vesaire. Bunlar çok daha pahalı çantalar. Çünkü biraz değişik valiz tipi. Her neyse. Video bu kadardı. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım işinizi görecek bir şey çekmişizdir. Bir sonraki videoda hangi ekipmanı önerisi yapalım onu yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.